Şahbaz. Seni görmeyeli yıllar oldu. Hoş geldin sadık dostum.
Hoş bulduk Romalı. Hoş bulduk. Sen İskenderiye'de olanları haber edip beni çağırınca artık geri dönmem gerektiğini anladım. Biz deryalarda güçlüyüz Pietro. Ama her zaman arkamıza devletin gücünü almak isterdik. Oruç, sefir, ağabey de sancak bey olmuş. Benim babam da öylece bakmış. Olmadı. Öyle ama yok. Bundan böyle o ipsiz sapsızların desteğini keseceğim. Onların kara fırtınası ben olacağım.
İşte benim istediğim Şahbaz. Neydi Şahbaz'ın anlamı sizin dilinizde? Kartalların şahı. Sen ve ben iki kartal olarak bu düzenin altını üstüne getirip Oruç'u ve ailesini yok edeceğiz.
<clears throat> Yalnız limandaki adamlarımızdan bir haber aldık. Kılıç Bey bir gemi hazırlatıyormuş. İçinde Hızır da varmış. Ve sırf Hızır istiyor diye rotasını değiştirecekmiş.
Hızır kesin kitapla alakalı bir işin peşindedir. Babanın ona sürekli destek çıkmasına da sinir oluyorum. Hızır her nereye gidiyorsa durdurmamız lazım. Babanın onun için gemi hazırlamasına engel olman lazım.
Uyardım. Babamı bir kez uyardım ama demek ki dinlememiş. Anlaşılan kara fırtınayı Oruç'la Hızır'dan önce babama göstermem gerek.
Yani Kuzey Koyun'dan.
Hmm. Hemen adamlarına haber ver. Güney koyuna yönelsinler.
Peki böyle ani bir değişiklik herhangi bir hataya meydan vermez mi?
Bana akıl verme Silvio, sadece dediğimi yap. Bu fıçılardaki altınlar sadece benim değil, Unita'nın da kaderini belirleyecek. Hem bu kadar önemli bir bilgi Oruç'un eline geçerse beklemeyecektir.
Emredersiniz.
Ben de kuzeye pusulanacağım. Umarım Oruç da kuzeye gelir. Onu öldürmek bana zevklerin en büyüğünü yaşatacaktır Silvio.